Salam igitler. Türk Sirleri kanalina hoş geldiniz. Cemre Arda. Gökberk Yıldırım'ı Atakan'ı adamlarından so. İnme bolar. Tehli vikmeciklikler videosumuzda. Video bilen dovam etmezden ozal kanalımıza. Azil magi ve videoni palaşmagi attan çıkarma. Köp sakbolu. Magazine surnallar dünsi, beyannamani kölegesinde ene bir gezek krizise sezewar boldy. Yongaş ve üstünlükli aktör Atakan Özkani adanları haran galdiri T S R galdırdı. Şelerde bolsa. Haki bomba Cemre Ardani sosyal ulgamlarda Gökberk Yıldırım'a karşı eden Ç Y K Ş'ye boldu. Emma inme bolar. Bu üç adamı arasında hakikatlanam inme boldy. Yinha. Vakani sahnesine ayrısında, sahnane ayrısında şöhlelenmeler. Sosyal ulgamlarda aradılan mayşişea ve magazine urnal haberçileri tarafından alınan vikmeciklikler bilen adarız. Bulari hemmesi Atakan Özkani magazine urnal bilen beren söhbetleştigi bilen başlandı. Esasanan bu pudakta yılaslı dostluk ve diöz bibitleri hakta pikir edinin aktorlar, barada tisirli sözler adan. Pska atlarını agzamasa da, agzalan adamları kimdigi barada. Magazine urnal dünsinde mayşişeye Arap başladı. Söhbetleştikte aşaktaki sözler bellendi. İşlen adamlarız. Sahnane ayrısında dübünden başka bir keşfi görkezler. Dost Ali bolup görün, öne arkayızda zatlar edinin. Adamlar gati köp. Esasanam özlerini hürmen hasaplan ve aşları ezmge sinayşan kabir aktorlar. Bu sözlerden so gözler derrek ozal taslamalarda iştin. Hatlarına öjrüldü. Esasanam Gökberk Yıldırım A D'ye. Sosyal medyada iköp gürlenleri birine öjrüldü. Çireleri hakikattanam üze çıkan pursatı. Cemre Ardani Ari Gice sosyal medya azgisi. Arda. Adine agzamadik, öne Gökberk Yıldırım deyip hasaplan bir aktora gati iti sözler A T'de. Adamlar dimsada, kibirleri özlerini hakikattanam zerur deyip hasaplarlar. Emma. Hiç kimi bu sahna ve kameraları önde bele garamaga hukuku ok. İndi diye marin. Hakyat birino birin an bolar. Bu azgi giska vakti içinde mülerçe halanmagi ve tescilleri aldı. Onu yizi erenler. İlk bölündü, kibirleri Vemre Ardani goldan bolsa, kibirleri. Vakaları doli bilmezden höküm çıkarılmalı dildigini öğe sürdü.
Gökberk Yıldırım entek hiç hili beyanat vermedi. Meşhur aktörü dolandirmeyi bilen habarlaşan is jurnalistler. Hizirki vaktta hiç hili düşündiriş vermeris, diyen vogabi aldılar. Şelerde bolsa, sahnane ayrısında adlanlara gör. Yıldırım Akin töceregine özünü gati gaharlandigini ve adimi esassiz töhmet bilen garilmayni kabul edip bolmaz, dedi. Cemre Arda ve Gökberk Yıldırım'ı şol bir serialda baş keşbi vanlandıran mahalinde bir neme dartginlili bardigi öğe sürner. Magazine Urnal gün tertibinde. Hatta seriali soki möksümünde bu dartginlilik sepli sesenari ütgeşmelerine edilendigi ve kabir sahnaları bilkastlan kesilendigi. Adiyar. Atakan Özkani hem vaktal vaktal bu eri görüp. Akin töceregine, kabir zatları gördüm, hiç kim beni aldap bilmez. Değil. Cemre Ardan.